<laughs> Of! Ama uyumak yok. Arkadaşlar daha demin uyudu. Bu bir daha uyumaması. Aa! Ay beni yalıyor. Yalama kız beni. Bak ben bu parmaklarını. Ben seni yerim. Aa! Tamam yemeyeceğim. <laughs> Parmağım bacağımdan ne istiyorsun ya? Bacağımı ısırıyordu.
Barbie'nin spor dünyasına hoş geldiniz. Hadi başlayalım.
<laughs>
Basınca bacakları oynamaya başlar. Arkası dönük atlayacak. Harika atlayış. Şimdi de maç zamanı.
Ay!
İki köpekçik Chelsea'nin
Annem bak. Bak annem. Ah!
Futbolcu Chelsea ile Barbie'nin eğlenceli
Isırıyor ya. Sen anneni niye ısırıyorsun? Sen anneni niye ısırıyorsun? Annem bak. Oyuncak değil. Benim elim oyun değil annem. Tamam mı? Benim elim oyun değil. Benim elim oyun değil annem. Atlarsan var ya. Atlarsan çok pis severim. Çok pis severim. <laughs> Öpemem de. Korona var. Şu an elime odaklandı. Elime atlayacak her an. O yüzden elimi çekiyorum. Bak annem. Annem bana bakar mısın aşkım? Aşkım bana bir bak. Bak kuzum. Bak. Elim oyuncak değil. Benim elim oyun değil, tamam mı? Hadi yalan. Uyumak da yok. <laughs> İyi hadi uyu bakalım. Uyuyacak ya arkadaşlar. Ama ben seni bir kucağıma. Ay benim bacaklarımın arasına geçti de uyudu ya. Canım benim. <laughs>
Çok hazırlar. Üstelik çok ucuzlar.
Ama anneciğim demin uyudun. Zaten uyumuyorsun. Demin uyudun zaten anneciğim. Anneciğim böyle sürekli uyumak olmak tembel misin sen? Bir sabah uyuyacaksın bir de gece uyuyacaksın o kadar. Tamam mı? Tembel misin sen anne?
Kimse onlar gibi kapışamıyor.
Aa.
Tam sıkıştırmalı.
Bak.
Yumruğu. Bu gücünde 9
Ah! Uykusu yok bakın. Aa! Tırnağı geçti.
Özel yaz fırsatlarını kaçırma.
Kız.
En eğlenceli Lego Super Mario setlerine avantajlı fiyatlarla sahip ol. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Herhalde depolama alanı az ya. Herhalde oyun falan silerim. Oynamadığım.